Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapacağız. Bugün F C yirmi beş mobil çıkmıştı biliyorsunuz. Ben hemen takımı göstermesini unutmayın arkadaşlar. Ben videomuzu geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepimiz videomuza başlayalım. İşte yüz gen olmuştuk biliyorsunuz. yüz bir gen olacağız. Logomuzu değiştirdim. Crystal Palace ve Town Spor'umuz artık adımı değiştirdim. İsmimi değiştirdim arkadaşlar. Town Spor oldu. Hadi başlatalım arkadaşlar. Şu anda bir maç yapacağız. Şu anda e, bir La Liga takım futbol merkezi var. Oyunu hiç eskiden geçen sene Şampiyonlar Ligi şimdi La Liga olmuştu. Neyse. Ya keşke onu da istiyordum ya. Şampiyonlar Ligi logosu gelsin ya, neyse. Barcelona yaptım arkadaşlar. Ee, Lamine Yamal'ın ülkesini seçtim. Takımı seçtim. Bakalım rakibimiz kim olacak? Barcelona, Barcelona'ya karşı. El Major bir üç yüz kırk beş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir şey isteyeceğim. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı sakın unutmayın. İşte iki takımın futbolcuları. Birisi deplasman forması giydiler biliyorsunuz. Barcelona Barcelona karşı. Lewandowski Lewandowski'ye karşı. Bunlar çakma takımlar belli. Bacaklarım bir güçlüydü ne yazık ki. Ne, neyse tamam. Başlatalım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. üç, iki, bir, go. Neyse. Maç başladı gençler. La Liga'nın skorboardu şu an değişti. Ya durun durun durun. Aferin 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 durun. Aferin. De Jong. Lamin. La, lan De Jong sikerim seni ha amcık. otuz bir ya. Lewandowski dikkatli ol Pedri. Ya. Ya senin ananı babanı sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Götünü siktim mi yarrası ya. Piç. Kaleci sen piçsin piç. Piç. Neyse tamam Lewandowski. Levan. Ya Levan senin götüne sokarım. Amına sokarım seni, amına sokarım ya. Al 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 al. Ya al topunu piç ya. Taşak gibi oynuyor ya, yarrak gibi. Aferin Kounde Kounde. Ya De Jong sikerim seni, götünü sokarım ha. Amına kodumu sala. Telefonu kıracağım, götünü sikeceğim, yeter artık he. Pedri. Caicedo. Bu cami vardı pası. Leva. Leva. Yara yedik ya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ya düzelsene amına soktuğum. İşte bu. Ananı sikim, bağlantısı kesildi. Hadi Lamine Yamal. Verdi. Lewandowski. Pedri! Pedri sikerim seni. Lewandowski. Levan. Amına kodumun oyununa bak ya. Kunde. Lamin. Lamin. Lamine Yamal. Lewandowski. Robert. Ananı sikerim seni Robert. Ya babanın amına koyarım ya. Amına kodumun yalakasına bak ya. Lamin. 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 Lan düzel. Lan. <laughs> Lamine Yamal. Lamine Yamal. Adamın dibim be Lamine Yamal. Öpüyorum lan seni Lamin. Lamine Yamal. Lan! Senin internetin ananı sikerim ha. İnternetin amına korum seni ha. Amına kodumun oyunu. Donmuyor ya. Ya oyun donuyor ya. Piçe bak ya, piçe piçe. Piçe var ya. Amına kodumun interneti ve oyunun donmasını sikeyim. Telefon satacağım ya. Telefonu satacağım ya. Telefonu satacağım ya. Amına kodumun telefonu satacağım ya. Sikeceğim telefonun amına bir kafayı bir şerefsiz. Al. Yap. Oyna oyna on oyn lan. Aferin Lamine Yamal. Lewandowski. Lewandowski Pedri gördü. Ya Pedri ananı avradına sikeceğim orospu çocuğu. Leva. Leva. Leva pası verdi Lamin. Lamin Yamal'e. Lamin Yamal. Lamin Yamal aldı. Aldı Rafinha, sakin ol, küfür edeceğim. Pedri. Ya senin panın amına sokarım Pedri orospu çocuğu. Senin ananı sikerim ha. Piç kurusu.
Al. Al çık. Oyunu sileceğim piç. Geç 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 kaç ver. altmış beşinci dakikanın içindeyiz amına koyayım ya. Ya dalın topu. Ya yeter artık be, yeter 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 abi ya. Ya yeter amına kodumun oyunu. Neyse Casado. Lewandowski. Şimdi Lamine Yamal. Lamine. Lewandowski. Lewandowski gidiyor Pedri. Pedri Arur Hakim ya. Pedri aldı. Lewandowski top istedi. Lewandowski. D M bir iki üç. Ya senin götüne siktiğim amına kodumu salağı ya. Oğlum bu FIFA oynuyor ya, ben bu F C yirmi, F C yirmi beş oynamayacağım arkadaş. Pedri. Oyun silinmiyor arkadaşlar, sadece normal devam ediyor. Ya bu oyunun birinci yıl dönümü biliyorsunuz. F C yirmi, F C yirmi dördün birinci yıl dönümüydü biliyorsunuzdur. Ya sikerim oyunu amına koyayım. Anasını sikerim telefonun. Telefonun amına koyarım sizi. Telefonun amına koyayım. Amına kodumun telefonu. Sus lan sus. Amına kodumun camisi. Ya. Aferin Fermin. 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 Lewandowski. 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 Lewandowski pas aldı Pedri'ye. Ver Lewandowski'ye. Lewandowski. Ya Lewandowski! Salak mısın Lewandowski? Verdi pasını tekrar Lewandowski. Robert Lewandowski. Lewandowski pası verdi Rafinha'ya. Rafinha gidiyor. Uzatmada gitmiyoruz. Haydi Rafinha. Haydi Rafinha. Ya Rafinha! Boyun kafayı yemiş ya! Salak! Piç kurusu seni. Neyse uzatmaya gidiyor maç neyse. Uzatmalar bir gol yersem senin ananı avradını sikeceğim piç kuruları. Şimdi Fermin. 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 Lewandowski. Lewandowski Pedri gördü. Pedri. Pedri daha pas aldı. Ya Pedri amına koyayım seni, ben amına sokarım seni, amına siktimin yalakası. Taşak gibi oynamıyorsun orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Orospu. Orospu çocuğu. Pas kırmızı sahasında. Fermin. Fermin aldı. Hadi Pedri. Ya Pedri! Senin ananı Pedri'ni sikeyim Pedri. Şeytansı Pedri.
Salak Pedri ya, salak Pedri. Lewandowski. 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 Lewandowski pası Pedri. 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 Gol. Gol. İşte bu. Pedri adamın dibisin be. doksan beşe kadar golü Pedri. İşte böyle koyarız işte, böyle koyarız işte. Ona kodumun oyunu. yüz beş dakika e, ben uzat doksan beş sandım ya. yüz beşinci gole gol attık neyse. iki bir bitti maç, uzatmanın ilk devresinde Barça bir, Bar Barça iki, Barça bir ne yazık ki de. Barcelona iki, Bar Barcelona bir maçın sonucu neyse. Uzatmanın ikinci devresi başladı Pedri. Bu karşı takım atıyor. Bir karma maçı biliyorsunuz. Lamine Yamal bu diğer takım, diğer Lamine Yamal'lar. Böyle pasımızı verdi Fermin. Rafinha verdi Lewandowski. Lewandowski. Ya. <laughs> Ananı sikeyim ya. Lewandowski ananı sikeceğim seni piç ya. Taşak gibi orospu çocuğun var. Ya salak ya. Ya ben bir şey yapmadım. Faul yaptı be. Ya senin benim babanın amına sokarım seni amcık. Çok gol yemeyelim. Bismillah. Ya bitirme. Ya bit. Aferin gale. Oy, sikeyim gole bakın, yüzümde uzatmadı, bir dakika uzatmış neyse. Hocam bitir maçı, bitirelim de maç bitti. Kazanan biz olduk arkadaşlar. Uzatmada da attık. Penaltıya da gidemedik. yüz yirmi kadar gol attık arkadaşlar neyse. iki bir küsümüz arkadaşlar ve maç bitti. Kazanan biz takım olduk, kazandık. Ve adım adım şampiyonluğa adım adım ilerliyoruz kankalar. Pedri var. Lewandowski varsa ben de Lamine Yamal gibi oynardım arkadaş. Evet, diğer skorlara bakalım ve bir sonraki maçı tamamlarız ve final bölümü gelse. V S video bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.